Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz.
Ben İskender Sivrizeka.
Bugün yine birbirinden güzel üç tane buluşla sizlerleyim arkadaşlar. Hemen ilk buluşuma geçmek istiyorum. İlk buluşum cips severleri ilgilendiriyor. Arkadaşlar ben de evimde otururken, televizyonumu izlerken böyle bir keyif yapayım der, cipsimi önüme alırım, bir güzel yerim. Fakat cipsi yerken ulan bir kumandayla bir televizyonu değiştireyim dediğinde elinde cipsin yağları. Yahu nereye dokunacaksın, ne yapacaksın, ne edeceksin derken o keyif size çileye dönüşüyor. Dedim ki İskender, sen bu keyfi bozmadan, etrafı da yağlamadan nasıl bu işten kotarırsın dedim, düşündüm ve şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Size de hemen bunu göstermek istiyorum. Çözüm beyaz eldivenlerde. Bu lastik eldivenleri makasımla alıyorum şöyle. Ben üç parmağımla yediğim için ilk önce baş parmağını şöyle hemen kestim. Sonra işaret parmağını, gördüğünüz gibi bunu da kestim. Şimdi bir de diğer parmağımızı hemen keselim. Siz iki parmakla yiyorsanız işaretle baş parmağını kesmek de yeterli sizin için. Hemen parmaklarıma geçiriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar parmaklarım gayet hijyenik bir şekilde duruyor. Asla yağlanmayacaklar. Aldım. Güzel bir şekilde yiyorum. Kumandayla televizyon değiştirmek istedim diyelim ki. Hemen bunları çıkartıyorum. Şöyle kenara koyuyorum. Kumandamı alıp televizyonu değiştirip devam ediyorum keyfime arkadaşlar.
Ben İskender Sivrizeka.
Geldik ikinci buluşumuza. İkinci buluşum tavukla ilgili arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlar elle yenecek şeyler. Tavuk, balık, kelle bunlar yenir elle demiş atalarımız. Ama ve lakin verdiği yağlar, bulaşıklar adeta her tarafımıza saçılıyor. Bu meret çatalla da yenmiyor arkadaşlar. Çok defa denedim ama istediğim lezzeti alamıyorum. Dedim ki İskender sen yine bir güzellik, yine bir buluş yap da şu butu keyifle ye. Hemen gösteriyorum size arkadaşlar. Her zaman cebimde taşıdığım saç tokasıyla ben şimdi ne yapıyorum? Şöyle yaklaştırıyorum. Dişleri kemiğe değdiğinde şöyle hemen kavruyor gördüğünüz gibi. Şunu tutarak elimde hem yağlanmadan şuradan yemeye başlıyorum. Hiçbir şekilde elim yağlanıp kirlenmiyor arkadaşlar. Aynı zamanda but yemenin keyfini de doyasıya kıyasıya çıkartmış oldum arkadaşlar. Diyelim ben bu butu yedim, bitirdim. Şöyle çıkartıyorum. Bunu hemen cebime atıyorum. Hayatıma devam ediyorum. Yine bir but yeme olayı oldu. Cebimden çıkartıp taktım ve yine keyifle yemeğimi yiyebilirim. Gördüğünüz gibi gayet portatif.
Ben İskender Sivrizeka.
Ve sıra geldi son buluşma. Son buluşum formuna dikkat eden ama makarnaya da yok diyemeyen kişileri ilgilendiriyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ben az çok formuna dikkat eden kişilerle ilgili bazı buluşlarımı gösteriyorum. Ki ben de formuma gayet dikkat etmeye çalışıyorum. Ama ben de sizin gibi makarnaya hayır diyemiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir makarna önümüze geldi mi elimize çatalı alıyoruz.
Ha babam çat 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 hızlı bir şekilde yiyoruz. Sonra üstümüze bir şişkinlik, bir böyle bir halsizlik, bir pişmanlık da oluşuyor. Dedim ki İskender, sen öyle bir şey bul ki bu güzelim yemen hem tadını al ama hem de az ye. Arkadaşlar ben de ne yaptım biliyor musunuz? Sürekli yanımda taşıdığım şu cımbızla makarnamı yiyeceğim. Hem etrafta çatal olmasa bile bununla da yemiş olacağım. Hemen size göstereyim nasıl yeniyor. Şöyle gördüğünüz gibi cımbızla tutmaya çalışıyorum. En fazla iki tane geliyor arkadaşlar. Hmm, ağzıma attım. Makarnanın tadını alabiliyorum. Böyle geliyor. iki, üç, dört. Çatalla düzüne düzüne değil de cımbızla şöyle üç dört tane alarak hem formuma dikkat ediyorum hem de bu makarnanın güzel lezzetinden faydalanıyorum arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar insan bununla böyle almaya çalışırken yediği makarnanın kalorisini de yakmış oluyor. Vallahi bu arada da makarnanın tadı da fena değilmiş hem.
Ben İskender Sivri Zeka.
Bugün sizlere birbirinden güzel üç tane buluş gösterdim. Umarım üçü de işinize yarar. Bu arada şuraya da tıklayarak bizimkiler pembe renge karşı ön yargımız var mı diye bir video yapmışlar. O da çok güzel olmuş. Onu da izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.